Sağda solda. Dik solda. Hadi karşı taraf, başla. Haydi.
9. Son. Gel rahat ol. Al bakayım evladım, al.
İşte bu ya.
Al.
Yarın 8'de bu partın oradanmış hareket. Orada dediğim gibi Allah nasip ederse kazanacak. Mersin! Merhabalar, ben Şahin Ateşdağlı. Çok uzun yıllardır TBL, BSL ve TB2L'de antrenörlük yaptım. Yani zaten Mersin yabancı olduğumuz bir şehir değil. Daha önce defalarca geldik takımlarla. Yani şimdi takım lige çıkmak için kurulmuş. Yani TBL'ye çıkmak için kurulmuş bir takım. Fakat işte şanssızlıklar yaşamışlar çeşitli. Onlardan dolayı biraz aşağıda bitirilmiş lig. İstenilen basketbol pek sahaya yansımamış. Mental olarak çok kaliteli oyunculara sahip takım. Aynı zamanda yani tecrübe olarak da çok üst düzey bir takım. Yani bizim de işimiz bu oyuncuları harmanlamak. Eğer doğru enerjiyi yakalarsak takımla beraber bu turu geçeceğimizi, turdan sonra da o bubble sisteminde, yani turnuva sisteminde çok daha iyi şeyler yapacağımızı düşünüyorum açıkçası. Yani takıma güveniyorum. Ama dediğim gibi yani mucize böyle acayip 180 derece bir değişimden ziyade daha savaşan, daha mücadele eden bir takım organizasyonu bu sene için göreceğiz. Seneye çok daha erken başlayıp daha doğru bir yapılanmayla çok daha keyifli bir hale geleceğiz.